Gördüğünüz gibi Apollon Tapınağı. Sahilde daha coşkulu dalgalar var. Gördüğünüz gibi dalgalar ta buraya kadar geliyor. Balık tutanlar var. Hava gayet çok güzel, temiz. Gördüğünüz gibi. Cumartesi pazar sokağa çıkma yasağı var yine. Evlerde, evlerdeyiz. Benim ikinci sokağa çıkma yasağım oluyor. Onu söyleyeyim, daha önce de çalışıyordum. Durum böyle. Deniz aşırı dalgalı burada. Gördüğünüz gibi. Side Liman. Böyle. Deniz feneri. Havada tatlı bir rüzgar var. Ne sıcak ne soğuk ama güzel. İnsana ferahlık veriyor. Onu söyleyeyim size. Bir de kedimiz var burada, görüyorsunuz. Fazla gezen yok. Yani toplasan on on beş kişi sadece bu bölgede var. Onu söyleyeyim size. Fotoğraf çektirenler. Benim gibi YouTube'a video atanlar, Instagram'a video atanlar, TikTok'a video atanlar, Facebook'a video atanlar, sosyal medyacılar burada yani, onu söyleyeyim size. Yazın burası kalabalık oluyor. Onu söyleyeyim size. Apollon Tapınağı. Side hemen limanda. Yazı bir başka güzel, sıcak. Kışı güneşli, sağanak yağmurlu. Yaşanabilecek bir yer arkadaşlar. Ama iş yönünden sıkıntılar var. Şu eee, pandemi virüs muhabbetinde dolayı daha iyice sıkıntılar var. Onu söyleyeyim size. Eee, Burada on iki ay iş imkanı çok zor. Görüyorsunuz. Turistlerimiz geziyor. Yani şansınız yaver giderse şey yaparsınız, çalışırsınız. Şansınız yaver gitmezse iş yok. Buraya gelmeyi düşünenler bilgisi olsun. Gördüğünüz gibi Apollon Tapınağı. Sadece bu kalmış. Diğerleri yıkılmış. Burada da bir tadilatlar var. İşte belediye ya da e, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından kazılan, eşilen, tekrar dizayn yapılanmalar var. Onu söyleyeyim size. Etraf kapalı, çevrili. Ama şöyle bir şeyin üstüne çıkalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burası şu anda kapalı. Ne zaman açılacağı da belli değil şu anda. İşte durum böyle. Böyle bir kolon kalmış. Yarısı kırılmış, düşmüş, yapıştırılmış. Hatta şudur herhalde yarısı herhalde. Güneş de var, fazla göremiyorsunuz galiba ama. Buralar böyle arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böyle. Böyle. Zamanın yapılar arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz. Kazı yapılan yerler arkadaşlar buralar. Buraya girmesi yasak. Ondan dolayı giremiyoruz. Onu söyleyeyim. Sadece bu kısma girebiliyoruz. Bu e, ücretsiz kısım arkadaşlar. Ücretli olan kısım da var. Onu söyleyeyim. Herkese ücretli yani. Sadece turistlere değil. Para verip girebiliyorsunuz. Orası da size antik tiyatro oluyor. Burası sahil Apollon Tapınağı etrafı kısmı. İşte özel mülkler de var buraların içinde. Otel bölgesi olduğundan dolayı şahıs da var. Böyle han mı? Görüyorsunuz.
İşte yerlerde taşlar var arkadaşlar. Böyle dizili. Ne amaçla dizilmiş onu da bilmiyoruz. Ama kırılmış çoğu. Beyaz. Bu taşlar nereden gelmiş onu da bilmiyoruz. Zamanında nereden buldularsa. Buralar güzel arkadaşlar. Manavgat'ta ırmak var. Irmak. Manavgat Şelalesi var. Oymapınar Barajı var. Aspendos var. Side Antik Kent var. Sahil boyu bütün oteller. Her taraf otel, onu söyleyeyim size. Apart otel olsun, butik otel olsun, beş yıldız otel olsun. Aqua Park olsun. Hepsi var arkadaşlar. Yazları burası turist kaynıyor, onu söyleyeyim. Şimdilik kimseler yok. Sessiz, sakin. Sadece birkaç tane yabancı turist var. Rus ve burada yaşayan yerleşik Alman ve yerleşik Rus da var. Onu söyleyeyim size. Böyle etrafı çevrili. Zamanda yoktu ama sonra çevirmişler. Buralar fotoğraf çektirebiliyorduk böyle. Koruma alanı altına almışlar. Böyle taşlar arkadaşlar. Aslında daha güzel de yapılabilirdi. Onu söyleyeyim size. Şöyle daha yükseğe çıkalım. Şu anda yüksekteyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sekiz on kişi var. Evet arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. İşte işle alakalı olabilir, turizmle alakalı olabilir, başka şeylerle alakalı olabilir. Mesaj atabilirsiniz, e-mail atabilirsiniz ya da yorum yazabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olun. Videoyu beğenin. Sağlıkla kalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.